Merhaba sevgili İkizler Burçları. beş on bir Ocak haftasının astroloji görünümlerini beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle bu hafta derinleşme ve maddi arınma teması sizlerde oluyor. Gökyüzü bu hafta diyor ki dur ve derinleş. Yüzeydeki konulardan ziyade finansal denge ve ruhsal dönüşümünüzü ön plana alın diyor. Bu ne demek? Şimdi önce finansal dönüşümle başlayacak olursak üç Ocak Dolunay'ın para evindeki etkileriyle zaten haftaya başlıyorsunuz. Eğer bir maaş zammı veya beklenen bir ödemenin gelmesi varsa bu hafta tam o hafta olacak. Ama sekizinci evinizdeki gezegenler çok fazla. Bu da borç, kredi ve miras konularında ciddi bir temizlik yapmanızı istiyor. Yani bir para akışının hanenize gelmesi için önce buradaki kredi ve borçların bir şekilde elinizden çıkmasını bekliyor gökyüzü. sekiz dokuz Ocak'ta Venüs ve Mars kavuşumu var. Borçlarınızı yapılandırmak ve ruhsal bir şifa bulmak için size harika bir fırsat sunuyor. Ama yine de burada imzaları çok fazla aceleye getirmeyin ve gereksiz risklerden kaçın. Yani bir borcu yapılandırırken mutlaka o imza atma sürecinde çok dikkatli olun. Çünkü bu sizin daha sonraki çekeceğiniz başka bir kredi borcu ya da başka bir haneye girecek para akışında bir etkisi olabilir. O yüzden buraya dikkat edin. Aşk hayatınızda da şöyle bir şey var. Siz artık konuşan taraf değil, davranışlarıyla da desteklenen birini arıyorsunuz. Yani artık ilişkinizdeki o empatik tavırlarla bir şeyleri alttan almaktan yorulduysanız on Ocak'ta terazi son dördünü size diyor ki bu yükleri bırak. Ciddi şekilde niyeti olan ve sadakatini kanıtlayan kişileri hayatına al ya da hayatındaki kişilere bu şekilde olması için sen yönlendir diyor. Bu ilişkinin adını koyalım diyebilirsiniz. Eğer yeni bir ilişkiye başlıyorsanız buradaki netlik karşı tarafın da hoşuna gidecektir. O yüzden bu hafta bu fırsatı kaçırmayın. Çünkü iletişim anlamında karşı tarafın sizi çok anlaması, güzel bir şekilde dinlemesini gerçekten öngörüyor diyebiliriz. Sağlık ve sosyal çevrede şöyle bir şey var. E, sinir sistemi ve solunum yollarınız bu hafta biraz hassas olabilir.
Bu da çok fazla stresten ya da ekran yorgunluğundan da kaynaklanıyor olabilir. Burada nefes çalışmaları yapabilirsiniz. Birkaç saniye nefesinizi tutup sonra vermek, on saniye aralıklarla birkaç kez bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta şöyle bir şey de hissedebilirsiniz. Yaşadığınız hanede, aile üyelerinde mesela beni anlamıyorlar. Yani ne yaparsam yapayım anlamıyorlar hissiniz de olabilir. Ama zaten bu hafta tam da iletişiminizi ön plana çıkarma haftası olacak. Yani siz burada yumuşak bir dille ama net bir şekilde sınırlarınızı aile bireylerinize, hanenizdeki kişilere çekebilirsiniz. Ve onlar da size bu koyduğunuz sınırlara göre zaten bundan sonra davranmaya başlayacaktır. Gökyüzü bu hafta bunun için çok destekliyor. Yani bu hafta bütün korkularınızı güce dönüştürme vakti sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.